Oynayacağım. Şimdi oyuna girdim. Eğer ki sesimde gecikme olduysa yeniden merhaba. Şimdi arkadaşlar bu Stranded Deep isimli oyun adada hayatta kalma oyunudur. Bir play'e basalım. Continue diyor. Bakayım nerede kalmışım? Belki kaldığım yerden devam edebiliyorum. Şimdi bu esnada bu açılırken TikTok'u da açayım da oluyorsa aynı anda eş zamanlı yayın yapalım. Canlı yayın yap. Evet. Evet arkadaşlar merhaba. Şu an TikTok'ta da canlı yayını açtım. Stranded Deep isimli oyunu evet kurdum. Burada da şimdi başlıyor. Şimdi ne diyor? Burada bazı görevler var. F'ye basınca saatimizi, canımızı görüyoruz. Ha. Evet, biraz ilerlemişim. Buraya taşlar toplamışım. Adadayım. Bir adada yalnız başımayım. Hayatta kalmak zorundayım. Karnım aç mı ya? Karnım aç değil. Ha, biraz aç. Susuzluğum da var arkadaşlar. Şunu bir alalım. Bunların içindeki suyu içebiliyoruz. Q'ya bastım. Ha, onu değil, bir dakika. Şöyle. Heh, şunu alalım şöyle elimize. Q'ya basalım. Yere bırakalım. Oh, bir sürü varmış ya. Şimdi o bıçağımı tekrar alayım. Bu bıçak var ya arkadaşlar, benim için çok önemli ha. Bu bıçak her şey. Bıçak demek her şey demek. Bu arada bir bakayım. Evet. Şu an arkadaşlar beni göremiyorsunuz. TikTok'takilere sesleniyorum. Beni izlemek istiyorsanız aynı anda YouTube'da da yayını açtım. Oradan izleyebilirsiniz. Şu anda bir dakika. Aç. Duyabiliyor musunuz? Sesim geliyor değil mi arkadaşlar? Evet. Dediğim gibi şu an görüntüyü sadece YouTube'a verdim. YouTube'dan görüntüyü alabilirsiniz. Oradan beni izleyebilirsiniz. Şimdi bir bakalım. Bu oyunu oynayacağım. Daha sonra Minecraft'a geçeceğim. Şimdi bu oyunu biraz oynadıktan sonra Minecraft'a gideceğim. Yalnız gece oluyor ha. Gece demek tehlike demek. Şunların birini kırayım. Heh, bir daha vurayım. Oh. Şunu alayım.
Bunu içebiliyor muyuz? Nasıl içiyorduk? Böyle. Hop. Oh. İçtim be. Bakın. Su 3,5 dişe çıktı. Bir daha içemiyoruz. Kırdığımızı bir kere içebiliyoruz. Q'ya bas at. Gece olmuş. Şurada uyuyalım. E'ye basılı tutalım. Uyuyalım bakalım. Evet arkadaşlar. Şu anda ayrıca ben deneme de yapıyorum. Ne denemesi biliyor musunuz? Hem YouTube'da hem TikTok'ta aynı anda yayın, canlı yayın oluyor mu? Donmadan oluyor mu? Sıkıntı oluyor mu? Bunu da tespit ediyorum. Onun için de birazcık bu oyuna girdim. Bakın bu bot benim botum bu. Bu botla geldim buraya. Bununla da şu karşıdaki adalara gidebilirim yani arkadaşlar. Bakın küreğim bile var. Şimdi şu an bir sürü palmiye ağacı var. Görüyor musunuz? Bunları yerim. Aç kalmam yani. Buradaki palmiyeleri toplarım. Oh. İster suyunu içerim, ister de etini yerim, kendisini yerim. Böylece ölmem. Şimdi şunları şuraya bırakayım. Evet arkadaşlar. Şu an beni canlı olarak görmek istiyorsanız yayını YouTube'dan izleyebilirsiniz. Şu an YouTube kanalımda da canlı yayın açık. YouTube'dan da beni izleyip bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bazı şeyler yapmam lazım. Şimdi şunu da şuraya bırakalım da. Burada biz bir şey olmaz. Buradan gelip onu kim alacak yani, değil mi? Şimdi C'ye bastığımız zaman crafting, yani el işi, üretebileceğim şeyler. Diyor ki bir tane taşla şunu yaparsın. Stone tool. Bundan yaparsın iki tane tahtayla diyor. Bakın gördünüz mü? İp lazım. 4 tane ipe bunu yaparsın diyor. Şimdi ondan sonra bunlara bakalım. Mesela bir su tesisatı yapalım. Şundan. Water still. Su toplama şeyi. Tamam. Bir tane şundan yapacağız. Bir tane şu lazım. Şu ip lazım. İp nasıldı? 4 tane şeydi. Ha, önce ipe bakalım biz. 4 tane. Şundan 12 tane varmış zaten. Ha, iyi o zaman yapalım. Bir dakika hemen yapayım ya. İp, ip, ip neredeydi? Bir bu muydu? Bu muydu? Yoksa bu muydu? Ha. Şimdi buna böyle bir kere tıklayacağım, olacak. Hop oldu. Şuraya basalım. Bakın bir tane ipim oldu. Tamam, ipim oldu. Hemen bakalım. Şimdi ne Yapacaktık? Sulama sistemi yapacaktık. Şundan bakın ip de kırmızılığı gitti. Kırmızı olan yok demek. Beyaz olan var demek yani. Şimdi şu yokmuş mesela. Şu nedir bu? Coconut flask. Bu iple yapılıyor herhalde. Bunu bulalım. Coconut flask'ı yapalım biz. Şuna basalım. Coconut flask'ı nasıl yaparız? Bunu bir bulalım, tespit edelim. Yukarı doğru çıktım. Burada yok. O zaman burada mı ya? Burada da yok. Coconut flask. Bunu bulacağız. O zaman buraya bakıyorum. Burada da yok. Son olarak building. Bunun içinde belki de. Ama burada da inşaat, binalar. Bir sürü bina yapabiliyorum. Görüyor musunuz? Crafting. Coconut flask. Allah Allah. Ben mi göremiyorum ya? Arkadaşlar bakın. Bunda da şey avlıyoruz. Balık avlıyoruz. Coconut flask'ı maalesef bulamıyorum. Belki de önümde duruyor. Belki de geçiyorum ha. Göremiyorum onu. Gün bir hayatta kaldın diyor. Coconut flask bu. Tamam, ben onu bulmak lazım. Şu herhalde. Dur bakayım. Ha. Buldum işte. Coconut flask. Ne lazım? Bir tane ip, bir tane de Hindistan cevizi. Kolaymış. İpimiz var. İpimiz yok da şimdi olacak. Bir tane ip yaptım. Ha. Bir tane de Hindistan cevizi lazım. Güzel. Coconut flask. Johnson Mable. Bunun içindeydi. Evet. Bastı. Bu da oldu. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakalım. Şuna basıyoruz. Bakın o da kırmızılığı gitti. Ne kaldı şimdi? Bu bir tane bir şey kalmış ha. Şu mavi şeyden. 3 tane taş diyor. O var zaten yerde. Şimdi o mavi şeyi de bulduk. Bu var ya arkadaşlar. 10 numara 5 yıldız iş yapacağız ya. Şimdi bir dakika. Şunu bir şuraya koyalım. <laughs> Ada da şu yerdeki galiba. Bu mu? Yok, değil. O maviyi bulamazsak ayvayı yedik. Ayva, şu karşıda ada var ama şimdi oralara gitmek de istemiyorum. Ama mecbur kalacağız herhalde. Şu ada yakın gözüküyor. Güzel ekmeklerim. Şimdi şurada bir tur atayım da arkadaşlar. Bakın tahtalar var. Ondan sonracığıma başka başka bir sürü şey var ha. Şu batık gemilerin içinde bile malzemeler var yani. Arkadaşlar. Evet, bir tur attım, geri geldim aynı yere. Şuraya gireyim. Bakayım buralarda var mı?
Buralarda da gözükmüyor. Merhaba, hoş geldiniz Ali Eren. Abi eskiler bizi çok sevdiler. Merhaba, hoş geldiniz. YouTube'dan izleyebilirsiniz. Beni canlı olarak YouTube'da şu an canlı yayındayım. Kamera açtım. Kamerayı YouTube'da açtığım için maalesef burada gözükmüyor TikTok'ta kamera. Tek bir yerde açılıyor. İsteyen varsa arkadaşlar beni oradan izleyebilirsiniz. Şimdi bir dakika. Mavi şey arıyoruz. Bu mavi şeyi, mavi bir branda. Branda mı deniyor artık? Ne deniyorsa. Şimdi ben botumu alacağım. Şu adaya gidiyorum. Şu anda. Çok yakın bu adaya. Bu adaya gideyim de şu mavi şeyi belki orada bulurum. Botumu alıp geliyorum arkadaşlar. Şimdi bota doğru koşuyorum. Botum botum, benim güzel botum neredesin? Press right mouse button to pin the highlighted refined knife recipe. Bir şey gelişmiş rafineri bıçak mı? Sağ su bulmaya mı ihtiyacım var? Ne diyorsun? Ölüyorum. Öyle yazdı. Su bulmam gerekiyormuş. Aa bak bunu kesin. Bunlar. Ama arkadaşlar su su su. Bari bir dakika şu Hindistan cevizinden hop bir tane alayım da. Aa o mavi şey varmış bende ya. Bir dakika nasıl oldu? Var işte ya, ben de diyorum ya. Tamam yaptım işte. Bak şimdi buna bastım. Yapacağım. Yapamayacağım. C'ye bas. 3 tane taş diyor. Taş taş. Taşlar yerde ha. Şuradan alayım. 1, 2, 3. C'ye bas. Şimdi ol artık. Ha? Hadi bakayım koçum. Maalesef olmuyor. Her şey tamam. Level 2 mi? Bir de kırmızı level 2 level 2 yazısı çıktı arkadaşlar. Bunu çözemedim. Levelim de varmış demek ki. He. Of, ölüyorum. Bir dakika hemen hızlı bir şekilde çok zaman kaybetmişim. Şu ikisini alacağım. Bunun suyunu içeceğim. Attım buraya. Şunu da alayım. Bunun da suyunu içeyim. Çok içersen de ishal oluyorsun ha arkadaşlar. Şimdi bunu kırıp yiyeceğim. Kırıp yiyeceğim ama şöyle bir 1, 2, 3. Ha.
Aa, yalnız bunu yemeden bir saate bakayım. 2 diş suyum arttı. Oh, yedim ben. Yemeğim de bir daha yiyeyim. Oh, yemeğim de 2 diş arttı ama pek fazla vaktim yok arkadaşlar. Vakit dar bu oyunda. Level 2 falan diyor ya. Şimdi level 2 dediğine göre bu iş biraz zorlaşacak. O zaman ne yapalım biliyor musunuz? Şunu yapalım. Level 2. Şurada yazan görevi yapmam lazım ya. Rafineri bıçak yap diyor. Sağ tıkla diyor. Ama anlayamadım. Orada çeviriyi tam Türkçe'ye çeviremiyorum. Bir dakika, o zaman şöyle yapalım. Gelişmiş bıçak. Şuradan bakalım bir arkadaşlar. Alet edevat burada. Ha, Refined. İşte bunu arıyor. Refined. Ha, şundan. Tamam var zaten bende. Sağ tıkla. Ha, yaptım ve buna sağ tıkla diyormuş ya. Ben de dedim bu ne diyor. Şimdi diyor ki şeye sol tıkla. Press left mouse button this watch mode. İzleme moduna sol tıkla diyor. İzleme modunu ben şimdi nereden bulacağım? İzleme modu. İzleme modunu bulmam gerekiyor arkadaşlar. İzleme modunun ne oldu şu herhalde. Dur bakayım, bu mu yoksa? Yok, bunlar değil ya. İzleme modu. Bunlar binalar. Tamam, neyse biz şimdi onu yapmayalım. Levelimizi nereden görüyoruz? Onu da bilmiyorum. O zaman şöyle yapalım. Bu video bu kadar olsun. Hem de bir görmek için açmıştım. Daha sonra ben bunu biraz araştırıp devam ederim. Şimdilik bu kadar yeter. Hem TikTok hem YouTube'da bakalım verimli oldu mu olmadı mı? Bunu da bir anlayayım arkadaşlar. Biraz sonra tekrardan yayına geleceğim. Bu sefer Minecraft yayınına başlayacağım. Minecraft oynayacağım. Şimdilik o zaman görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Şimdi.